Galatasaray kalecisi Günay Güvenç, Mert Hakan Yandaş'a ne dedi?
Ben programa girmeden evvel Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı ile konuştum.
Yabancı hakem meselesi.
Sıkıntılıydı.
Ne diye?
Yani bu yabancı hakem konusunda.
Niye bu kadar risk aldı ben anlayamadım. Ya bu iki ayaklı bir maç. Sanki öyle bir maç oynadı ki Fenerbahçe. Sanki iki ayaklı maçın ikincisini oynuyor gibi.
Bunu duyan Mert Hakan Yandaş'ın da bunu maç satan adam mı söylüyor?
Sayıda zaten Crystal Palace'la sözleşme görüşmelerine başladı. Oyuncuyu Crystal Palace istiyor ve büyük ihtimalle sezon sonunda yollar ayrılacak.
Kolajdan herkese merhaba. Bu hafta başlıklarımız şu şekilde. Galatasaray kalecisi Günay Güvenç, Mert Hakan Yandaş'a ne dedi? Dijital spor medyası yayıncılığı nereye gidiyor? Mourinho Rangers maçında neden şaşırttı? Futbol Federasyonu derbilere yabancı hakem getirecek mi? Fenerbahçe'nin transfer planlaması ne? Ve kolaj başlıyor. Galatasaray-Fenerbahçe maçı öncesi Galatasaray kalecisi Günay Güvenç, Mert Hakan Yandaş'a hangi hakaret etti? Temsilci raporuna bunu nasıl yazdı? O sözleri duyan Mert Hakan Yandaş ne dedi? Tahir Kum detayları anlattı.
Müsabakanın temsilcisinin raporlarına geçen, müsabaka öncesinde yaşanan, koridorda yaşanan bir hadise var ki bu hadise asla Futbol Federasyonu yargı organlarının gözünden kaçmaması gereken bir hadiseydi. Yanılmıyorsam temsilci ama ismini tam hatırlayamayacağım. Temsilcinin raporundaki ifadeyi söyleyeceğim.
Lütfen.
Karşılaşma öncesinde. Biliyorsunuz karşılaşmadan önce Mert Hakan Yandaş sahaya çıkmıştı. Ellerini cebine koyup dolaşmıştı. Böyle bir fotoğraf hatırlıyoruz.
Tabii canım.
Böyle bir görüntü hatırlıyoruz. Sonra hani tribünlerden yükselen bir şarkı vardı galiba ve tribünlerden yükselen bir ses vardı gibi. Şimdi bunları da bir tarafa bırakıyoruz.
Özeti şu, Mert Hakan'a köpek dediler.
Gibiler filan diye temsilcinin iddiasına göre diyeceğim. Raporunda yazdığına göre müsabakanın temsilcisi Sayın Ercan Okur olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Karşılaşma öncesinde Galatasaray yedek kalecisi Günay Güvenç'in sahaya köpek girmiş gördünüz mü arkadaşlar ifadesini kullandı. Bunu duyan, bunu işiten Mert Hakan Yandaş'ın da buna cevaben bunu maç satan adam mı söylüyor şeklinde ifade kullandığı müsabaka temsilcisinin raporlarında sabit.
Önemli haber. Peki yüz yüze geliyorlar mı burada abi?
Şimdi bilmiyorum, ben hani oradaki ifadeyi şöyle hatırlıyorum. Maç öncesi dakika 80 şeklinde böyle bir ifade ile başlayan, sırt numarasını yazan, karşılaşma öncesinde yaşanan hadiseleri biliyorsunuz tek tek yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hatta ve hatta size ikinci bir hadiseyi anlatayım. İkinci hadisede kaleci İrfan Can Elibayat'la Galatasaray analisti Serdar veya Sedat Bey arasında geçen bir diyalog var.
Eğribayat.
O hadise de mesela yansıyor. Bu hadise dolayısıyla Galatasaraylı profesyonel ceza aldı mesela. İrfan Can Eğribayat orada göreceksiniz sezon sonunda biz şampiyon olacağız göreceksiniz diye soyunma odası koridorunda bağırıyor. Ve Galatasaray'ın yedek kulübesinde bulunan o profesyonel kişi de ismi tam ya Serhat ya Sedat Bey, kişi de buna küfürlü bir cevap veriyor. Bu da raporda, aynı temsilci raporunda sabit.
Yani o kişinin ceza almasına sebebiyet veren olay bu.
Evet, evet, İrfan Can'a karşı küfretmesi bu temsilci raporunda var.
Şeye küfretmesi İrfan Can Eğribayat.
Tabii ki buradaki hadise şu, bu nasıl atlanmış bilmiyorum. Mert Hakan Yandaş'la Günay Güvenç arasında yaşanan hadise çok enteresan bir hadise. Yani burada temsilciden duydum filan diye şeklinde bir şey geçmiyor. Yani bu ifadeleri kullandığı şeklinde. Hani böyle kulaktan duyma yazılmış bir rapor değil bu.
Peki mesela burada orada bir hakaret var. Günay Güvenç'in bir hakareti var.
Yani bu sadece futbol disiplin talimatıyla geçiştirilecek bir hadisenin de olduğunu düşünmüyorum. Bu daha farklı boyutlara gidebilir. Yani bir kişi birisine bir benzetme yapıyor. İşte diyor ki işte sahaya köpek çıkmış diyor. Yani orada çıkıp da ben onu kastetmedim diyebilir. Ben orada başka bir şey söyledim diyebilir. Vallahi bilemeyiz yani, biz niyet okuyucu değiliz. Bu yargı organlarının bileceği iş. Böyle bir ifade kullanıyor.
Peki.
Ki oradan böyle algılama alıyor ki Mert Hakan Yandaş da kendisiyle ilgili bir suçlamada bulunuyor.
O Antep'te oynarken bazı iddialar vardı.
Yani
Onu önüne getiriyor.
belki onu ama hani bu raporlar hem Galatasaray Kulübü'nde var hem Fenerbahçe Spor Kulübü'nde var.
Yani haftanın manşetlerinden biri.
Şimdi Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin bu konuda bir işlem başlatması gerekirdi diye düşünüyorum. Veya bu kişilerin bir işlem başlatması gerekirdi diye düşünüyorum. Birisi birine hakaret davası açar, birisi birine tehdit davası açabilirdi. Her türlü şey olabilirdi.
Olabilir.
Veya Futbol Federasyonu yargı organlarının bu konuda bir şey yapmalı. Yani siz orada Futbol Federasyonu temsilcisi bu kişi. Yazdığı her şey sizin için resmi bir rapor. Yani Galatasaray'ın analizcisi ne cezayı veriyorsunuz? İrfan Can Eğribayat'a karşı kullanmış olduğu ifadeden dolayı verdiniz. Öyle değil mi?
Evet.
Yani ya peki öbür diyalogla ilgili niye bir şeyiniz yok?
Fenerbahçe Glasgow Rangers'a 3-1 yenildi. Peki bu sonuç nasıl geldi? Mourinho neden şaşırttı? Murat Aşık anlattı.
Niye bu kadar risk aldı ben anlayamadım. Ya bu iki ayaklı bir maç. Sanki öyle bir maç oynadı ki Fenerbahçe. Sanki iki ayaklı maçın ikincisini oynuyor gibi. Yani sanki tek farklı kaybetse dünyanın sonu değil, berabere de bitebilir maç. Yani bu turu Glasgow'a daha avantajlı bir skor taşımak varken ben Fenerbahçe'nin maçı bitirdiği 11, 7 ya da 8 hücumcuyla bitirdi Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin bitirdiği 11 sanki iki ayaklı bir maçın ya da tek bir maç, tek maç üzerinden oynanan bir maçın sonu gibi. Yani no olmazsa olmazın galibiyet olduğu.
Hatta tek farklı mağlubiyetin bile yetmediği, yani oradan bile dönmen gerektiği bir maç gibi oynadı Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe 2-2 bitirebilirdi maçı. Bence normal düzeninde oynasaydı. Dörtlüye döndü. Haftalardır olmayan Saint-Maximin'den medet umdu. Bir de öyle bir yer oldu ki maçta. Amrabat tek başına bir Rangers takımına karşı savaşıyor. Ya bugün Amrabat'ı ayakta alkışlıyorum, önünde eğiliyorum. Yani adam bitti bugün. Amrabat 3 gün falan kendine gelemez bugünden sonra. Yani Fred, tabii Fred'in yokluğu Fenerbahçe'de aslında her şeyin cevabı. Ya tıpkı geçen sene olduğu gibi Fenerbahçe'de aslında ikamesi olmayan tek oyuncu Fred.
Dijital spor medyası yayıncılığı Türkiye'de nereye koşuyor? 2025 herkes için neden zor geçecek? İbrahim Seten anlattı.
Hani dijital medyanın da kendi içinde bir takım sorunları var. Oturup bunları değerlendirmemiz lazım.
Biraz sanki 2025 zor geçecek değil mi abi? Şey için, dijital medya için.
Geçiyor zaten.
Yani başındayız ya daha
Abi her yerde geçiyor. Her yerde kötü. Çok zor. Hiç para yok. Hiç kimsede para yok.
şey bekliyor musun? Küçülmeler bekliyor musun abi?
Abi şimdi arkasına
Bizim şey açısından söylüyorum bunu, özellikle spor yayıncılığı yapan kanallar açısından.
büyük kulüplerde tamam büyük anladım. Büyük kulüplerde yönetici olmak için yanıp tutuşan zengin çocuklarının cebe parayı koyup ortaya çıkmasıyla, yanlarına da birkaç apaçıyı alarak ekrana çıkmasıyla, ekrana çıkarmasıyla başlıyor iş. Parayı onlar veriyorlar. Bunlar çıkıyorlar. Bir sürü dijital kanal oluşuyor. Ama hani bir gelir gider dengesi, kaç para harcadın, kaç para gelecek bölümü gördüğüm kadarıyla hani bakkal defteri seviyesinin altında tutuluyor. Hep bir gelsin birilerini sövüşleyelim kafası var. Maalesef böyle yaparsan bunların hepsi batarlar. Yani adam sıkıldığı anda, yönetici olamayacağını düşündüğü anda bırakır gider bunları. Yani dolayısıyla bu açıdan çok batma olur. Ama onun dışında da maliyetler bu kadar yüksekken çok uzun vadede devam etme ihtimali yok kimsenin. Çok yüksek çünkü maliyetler.
Çok yüksek hakikaten abi.
Çok yüksek. Yani diyelim ki birisi 1 milyon alıyor. Seneye 2 milyon lira mı alacak abi mesela? Ağustos'ta 2 milyona mı çıkacak maaş? Yani 2 milyon maaş alabilecek bir adamı düşünebiliyor musun sen ya?
Yani asgari %30 zam geldi.
Ne sebeple yani?
%30 zam yapsan
Ya kaç ediyor abi?
kıyamet kopar. Hayır, 1 milyon üzerinde söyledin ya sen abi.
60 bin dolar ediyor ya. Ayda 60 bin dolar diye bir şey olabilir mi baba? Yani yuh diyorum ben sadece. Böyle bir herkeste bir izansızlık başladı. O alıyormuş ben de alayım. Yani birine verdiler parayı, böyle bir kelebek etkisi saçma sapan rakamlara geldi. Böyle olursa dijital medya diye bir şey kalmaz. Çünkü öyle bir reklam pastası yok.
Katılıyorum.
Yani toplam reklam pastasına bakarsın. O pastanın içinde atıyorum sana 100 milyon lira mı? 100 milyon lirayı 20 tane kanala paylaştıracaksın. Tamam mı? İlk üçteki büyükler alacaklar. Yüksek. Tamam mı? Yüzde izafi olarak söylüyorum. Yani bir tanesi 30 alacak, bir tanesi 25 alacak, bir tanesi 20 alacak. Kalanı da diğerlerine paylaştıracakmışsın gibi düşün. Paylaştırdığın zaman hepsi batar. Yani ilk üç dışındakiler, ilk üç bile batabilir. Verdiği paraya bağlı olarak.
Mümkün. Mümkün.
Yani şimdi Bence gereksiz şekilde yanlış bir büyüme stratejisi yaptı herkes.
Fenerbahçe Türkiye Kupası'nda Galatasaray'la oynayacağı çeyrek final maçı için de yabancı hakem istiyor. Peki Fenerbahçe yönetimi ne yapacak? İrfan 25 anlattı.
Fenerbahçe yönetimi sadece Türkiye Kupası değil, ligde kalan tüm maçlarında yabancı hakem yönetmesini istiyor. Hatta bu konuda Türkiye Futbol Federasyonu'nda da başvuruda da bulundu. Tabii Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili Mecnun Bey'in, Mecnun Otyakmaz'ın açıklaması var. Umarım Türkiye Kupası'nda kulüplerimiz yabancı hakem istemez. Biz Türkiye Kupası'nı Türk hakemi yönetmesinden yanayız diye. Ama ben şunu da söyleyeyim. Ben bu kez Galatasaray'ın da yabancı hakem isteyeceğini düşünüyorum. Çünkü onlar hep şunu dile getirmişti. Fenerbahçe Galatasaray'ın stadında oynanan mücadelede yabancı hakem yönettiği zaman neden bizim stadımıza yabancı hakem yönetildi? Neden Saracoğlu'nda oynandığında yabancı hakem yoktu diye. Bu kez şimdi maç Saracoğlu'nda oynanacak ve Fenerbahçe yönetimi halen yabancı hakem istiyor ve bu konuda özellikle derbide yabancı hakem konusunda ısrarını sürdürüyor. Yönetime, Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi de bu konuda başvurusu da var. Ben bu kez Galatasaray'ın da yabancı hakem isteyeceğini düşünüyorum. Ama tabii bu sefer Vincic olmaz, başka bir yabancı hakem olur. İki takımın da uzlaşacağı bir yabancı hakemle Türkiye Kupası'ndaki derbiyi de yabancı hakemin yönetmesini bekliyorum.
Futbol Federasyonu derbilerde yabancı hakem getirmeye devam edecek mi, etmeyecek mi? Son durumu Tahir Kum ve İbrahim Seten yorumladı.
Yabancı hakem konusunda Türkiye Futbol Federasyonu kapıları kapatmış gözüküyor. Nitekim ben bu eşleşmeden önce de en üst seviyede yöneticilerle görüştüm. Bunu bir defaya mahsus olduğunu, çok çok olağanüstü bir durum olmaması halinde yabancı hakemin gelmeyeceğini söylediler net bir şekilde. Ben bu kupa karşılaşmasına yabancı bir hakemin geleceğini hiç sanmıyorum.
Olağanüstü durumdan kastımız nedir abi? Mesela maçtan önce Beşiktaş Galatasaray maçında olağanüstü bir hakem hatasının yaşanması mıdır? Yani bunun çerçevesi çiziliyor mu?
Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması gibi çok önemli bir karşılaşma olması gerekiyor. Yani sonuç itibariyle ligi.
Ama zaten kupada böyle bir maç.
Kupa maçı açısından şöyle, bu bir final karşılaşması değil. Bu bir kere mahsus alınan bir karar ve yönetim kurulu, Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın sadece bu karşılaşmayla ilgili bir talebi vardı ve bu talebi onayladı ve getirdi ve sonra da kapıyı kapattı.
Buradan şunu anlıyoruz. Mesela yakın zamanda bir Beşiktaş Galatasaray, Fenerbahçe Beşiktaş maçları var. Ya da Trabzon maçları keza aynı şekilde. Bu kararlar alınmayacak. Oralarda yabancı hakem olmuyor.
Oğlum, yani ben şöyle, geçen hafta bu konuda 2-3 isimle görüştüm ki dün Futbol Federasyonu Başkanı da bunu teyit eden açıklamayı hakemlere yaptı. Hakem arkadaşlara bundan sonraki süreci sizinle birlikte devam edeceğiz. Yabancı hakem gelmeyecek sözünü onlara verdi. Ve bu kapıyı da kapattığını söyledi. Ancak işte kulüplerin baskısı, biliyorsunuz sezon başında da gelmeyeceğini söylemişti.
Evet.
Ama kulüplerin baskısı karşısında Sayın Başkan dayanamadı ve bu kapıyı açtı ve ardına kapattı. Ben bu saatten sonra yabancı hakem olacağını çok düşünmüyorum.
İhtimal vermiyorsun. Bu yabancı hakem meselesi en önemli konulardan bir tanesi abi.
Abi yapmayacağız diyorlarmış. Şimdi
Derbiye kadar, kupaya kadar yaklaşık bir ay var abi. Yani bu kupa öncesi yine bir alev alacak abi. Yabancı hakem meselesi.
ben programa girmeden evvel şeyle konuştum. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı ile konuştum. Sıkıntılıydı.
Ne diye?
Yani bu yabancı hakem konusunda federasyonla, ben anladığımı söylüyorum. Söylediğini söylemem de anladığım her an bir bomba patlayabilir Beşiktaş'ta şey arasında.
Lütfen abi.
Kavga çıkabilir.
Yabancı hakem derbiye getirir diye mi?
Ya bence bu tip şeyler oluyor. Ne oldu kardeşim diyor yani 2 hafta 3 hafta kaldı en fazla. Hadi şimdiden kimdir nedir görmemiz lazım. Hani son dakikaya kalmaması lazım istiyorlar. Onlar da almayacağız, yapmayacağız havasındalar. Yani Mecnun Odyakmaz açıklama yapıyor. Ekol TV'de gördüm. Ya işte ben istemiyorum, yerli hakem istiyorum diyor. Umut Eken'in haberinde gördüm. İbrahim Hacı Osmanoğlu da açıklamış. Tahir Kum da öyle şeyler söylüyor.
Evet.
Şimdi bana gelen bilgiler de öyle.
Kapıyı kapattılar diyor.
Şimdi böyle bir dünya olabilir mi? Yani iç sahadaki Fenerbahçe maçında sen yabancı hakemi getirdin ve dükkanı kapattın. E peki diğer kulüpler, ya sen kardeşim Fenerbahçe'nin deplasman maçı için mi sen bunu icat etmiştin derse ne diyeceksin? Ki şimdi haksızlık yapmayalım. Fenerbahçe de zaten istiyor. Fenerbahçe de resmi yazıyla başvurdu.
Doğru.
İstemeyen kulüp yok. Hepsi beraber yabancı hakem istiyorlar. Sen madem yapamayacaktın, madem Türk hakemlerini düşünüyordun, neden bunu yaptın daha önce? Tek maçta nasıl yapabilirsin? Ya yine federasyon kendini halı gibi silkeletmek için bir bahane daha buldu.
İlk gerekçe şuydu. İki takım isterse de isterse ben getireceğim demişlerdi.
İstemedi abi. Galatasaray istemedi.
İstemeyince Federasyon Başkanı bu yetki benim dedi.
İstemediği adamı getirdi ayrıca da.
Ben dedi karar veriyorum dedi, getirdi. Şimdi aynı koşullar Beşiktaş için de doğal olarak geçerli hale gelmiyor mu? Bu arada bir şey söyleyeceğim abi.
Gelir baba, gelmez mi?
O olaydan sonra bir tane resmi açıklama doğru düzgün göremedik biz.
Abi ne zaman sus.
Sana demiştim ya ne yapmalı diye federasyon.
Hı hı.
Sen de demiştin ki geçen haftaki yayında olması lazım. Belli, ortam oluştu. Buna göre çalışman lazım. Derbilere göre çalışman lazım. Anladığım kadarıyla böyle bir şey yapmıyor federasyon.
Abi kamuoyuna çok kayıtsız kalamıyor bu federasyon. Şimdi bence atarlar tutarlar. Sonra da bir bakarlar. Şimdi kamuoyunda Beşiktaş da bence bunu yapacak. Derbi, hakem filan diyecek. O da kendi maçını bekliyor büyük ihtimalle. Kendi maçından sonra çıkacak.
Galatasaray'ın okuması ne abi?
Dangır da mangır. Abi Galatasaray şimdi şu noktadan itibaren sürekli istiyor. Her şeyi istiyor. Her maça yabancı hakem istiyor.
Öyle mi?
Tabii. Yani Galatasaray'ın öyle bir derdi yoktu ki zaten. Galatasaray sadece şu uyanıklığı yapıyor olabilir. Fenerbahçe'yle oynarken Fenerbahçe'nin de iç sahada oynuyorum. Yerli hakem olsun. Ben yerli hakemi Bounty'ye getiririm. Oradan bir avantaj devşiririm diye düşünür. En fazla bunu düşünmüştür daha önce. Adamlar yabancıya karşı değiller. Vincic'e karşılardı. Vincic'le ilgili çıkardıkları gürültünün de kuru gürültü olduğu da ortaya çıktı sonunda. Yani o kadar evham yapılacak.
Daha şeye kadar gidildi. Uluslararası operasyon yapacak.
Baba evham yap. Ya baba sen UEFA başkanına falan buraya gel diye mektup yazdın. Yani bunların altından nasıl kalkacaklar o da ayrı konu bana sorarsan. Yani Vincic'i getirdiniz, gel yaptığın operasyonu yerinde izle diye adama mektup yazdın ya. Adam Allah'tan inşallah uçak yapmıştır. <laughs> Böyle bir saçmalık olur mu? Yani yatacak hiçbir yerimiz yok buralarda açıkçası. Ama sen bana şeyde inan. Bu yabancı ile alakalı yapmıyorum diyerek kurtulamazsın. Bir kere yaptıysan her kulüp istiyorsa, çünkü alttakiler de istiyor anladığım kadarıyla.
Bence çok zor.
Bütün kulüpler istediği için
Şimdi Serdal Adalı şu noktada abi, doğru anlıyorum değil mi? Getireceksiniz kardeşim.
evet evet.
Bu netlikte.
Derbiye istiyorum diyor kardeşim.
Bu netlikte.
Tabii tabii derbiye istiyorum diyor. Hani bundan sonra hep yabancı isterim dedi. Dedi ya kötü bir yola girdi federasyon. Biz de bunu böyle istemezdik. Yerli hakemleri bunlar yapılmazdı deyip biz derbi maçı da istiyoruz dedi. Beşiktaş Galatasaray maçına kendi sahasındaki maça istiyor değil mi? Doğru söylüyorum. Kendi sahasında oynuyor.
Evet, kendisi aslında oynuyor abi.
Şimdi ister abi adam.
Hayır, Fenerbahçe maçı için de ister.
İster, hepsi için isteyecek abi. İstemesi de lazım zaten.
Kadıköy'e gidecek.
Böyle şey olur mu ya? Bir maçta yabancı hakem geldi. Niye getiriyorsun abi? Dalga mı geçiyorsunuz siz bize?
Katılıyorum. Ya bu krizi nasıl yönetecek hakikaten çok merak ediyorum abi yani.
Hangi krizi yönetebilmişler ki baba?
Bilmiyorum abi yani.
Atacaklar biraz. Biraz sosyal medyada kulüplerden falan dayak yiyecekler.
Ne yapacaklar bilmiyorum.
Sonra son saniyede şapkadan tavşan çıkaracaklar.
Biz böyle istedik. Şimdi onun altında ilk planda şöyle şu anda doldurmaya başlıyorlar. Tahir abi de bunu anlattı. MHK Başkanı talep ediyor aslında önce. Öyle olmuş abi. Şöyle olmuş. MHK Başkanı gitmiş federasyona demiş ki bizim hakemleri korumamız lazım. Bu özellikle bu derbi olağanüstü koşullara gidiliyor.
Hiç anlatma. Hiç anlatma abi. Bak MHK Başkanı Futbol Federasyonu Başkanı'ndan böyle A4 topları var ya. İçinde 500 tane falan şey oluyor, sayfa oluyor. Bir top A4 bile talep edemez. Etse de federasyon başkanı kabul etmez. Bu kadar aslında yok hükmünde MHK Başkanı. MHK Başkanı'na şimdi işi atfetmeye çalışıyorlar. Ya işte o istedi. Hani kuruma ve başındakine bir değer atfetmeye çalışıyorlar.
Boşuna uğraşıyorlar.
Yemez diyorsun.
Boşuna uğraşıyorlar abi.
Peki.
Yok. Bitmiş yani. Öyle bir kurum kalmamış. Öyle bir MHK başkanı yok. Yani fiilen yok.
Katılıyorum. Çok etkisiz.
İstediği kadar bir şey olsun, bir fotoğraf olarak dursun orada. Oturduğun zaman sizin koltukta o koltuk yok.
Fenerbahçe yönetiminin yeni sezon transfer planlaması nasıl olacak ve transferde neler yapılıyor? İrfan 25 anlattı.
Fenerbahçe yeni sezon için transfer çalışmalarına planlamasına başladı. Aslında Mimovic transferi de bunun bir şeyiydi. Yani çünkü ilk işaretlerinden bir tanesiydi. Mimovic'i Osayi ayrılacağı için, sezon sonunda ayrılacağı için Mimovic'i transfer etti. Osayi de zaten Crystal Palace'ta sözleşme görüşmelerine başladı. Oyuncuyu Crystal Palace istiyor ve büyük ihtimalle sezon sonunda yollar ayrılacak. Mimovic'i Fenerbahçe onun ayrılma karşısında Mimovic'i transfer etti. Genç sağ bek oyuncusunu ve gelecek sezon o takıma dönecek ve kadroya dahil olacak. Diğer taraftan orta sahaya bir arayış var. Özellikle Fred'in yanında oynayabilen 8 numara, yani 8-10 numara oynayabilen ve her iki hem savun hem hücumu ve hem de orta sahadaki orada dinamizmi sağlayacak bir oyuncu transfer için çalışmalarını sürdürüyor Fenerbahçe. Daha önce söylemiştik ismini ilk burada. Verratti ismi gündeme geldi Fenerbahçe'de.
Aziz Yıldırım'ın önerdiği.
Evet, Verratti ismi gündeme geldi. Verratti ismi orta sahaya bu Suudi Arabistan'da forma giyiyor ve sezon sonunda sözleşmesi sona eriyor. Ve Verratti'nin ismi gibi, Verratti gibi o bölgede Fred'in yanında oynayabilecek, hareketli, orta saha dinamizmi katabilecek bir oyuncu arayışı var. Yani aslında biraz da Beşiktaş'ta oynayan Rafa Silva gibi 10 numarayı oynayan, aslında az önce dedik ya Tadic ayrılma ihtimali var sezonda işte. O bölgede 10 numarada oynayan oyuncunun hem skor katkısı anlamda kaleye şut çeken, orta sahaya dinamizmi katabilecek bir oyuncu arayışı var Fenerbahçe'nin. Yine forvet arayışları var. O bölge için Fenerbahçe yönetimi arayışlarını sürdürüyor. Çünkü o bölgede Dzeko'nun ayrılma ihtimali söz konusu ya da En-Nesyri'nin olası bir yüksek bonservis bedeli teklifi gelirse satılabileceği yönünde bilgiler var. Dolayısıyla o bölgede bir forvet arayışı var. Fenerbahçe aslında gelecek sezonun kadro planlamasını şimdiden yapmaya başladığını ve çok ciddi hem forvet hattında hem orta sahaya hem de defansif anlamda da takıma ciddi katkı sağlayacak önemli isimleri kadroya katma yönünde çalışmalarını sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Mesela bu sezon üzerinde işte Fred'in alternatif yok Fenerbahçe'de kadroda. Sezonun içerisinde aslında devam ederken o bölgeye transfer planlamaları yapılmıştı ama tabii yabancı kontenjanın dolu olması bu transferi gerçekleştirememişti Fenerbahçe yönetimi. Şimdi Fred'in olmadığı zaman Fenerbahçe'de oyunda aksamalar oluyor ve orta saha dinamizmi tamamen kayboluyor. Zaten bu da İstatistiklere yansıyor. Geçen sezonda aynı sıkıntıyı yaşamıştı Fenerbahçe. Fred oynamadığı zaman sıkıntı yaşıyordu Fenerbahçe. Şimdi de aynı sıkıntıyı yaşıyor. Fred'in oynamadığı 4 Avrupa Ligi mücadelesinin 3'ünde mağlubiyetle ayrılmış. Bir tanesiyle berabere kalmış Fenerbahçe. Aslında transfer planlamasında da bu sezon önünde yine aynı sıkıntıların yaşandığını görüyoruz. Yani geçen sezonda Fred'siz Fenerbahçe sıkıntı yaşadı. Onun alternatifi yoktu. Bu sezon kadrosunda da Fred olmayınca onun alternatifi yok. Ama gelecek sezonda bununla ilgili kapsamlı çalışmalar yapıldığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Birçok isim gündeme geliyor. Vlahovic forvet için ismi gündemde. Ama çok daha isimler önümüzdeki günlerde çok daha net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Hem orta saha hem forvet, kanatlarda oynayabilecek oyuncular kadroya dahil edecek. Bununla da ilgili zaten Mourinho ile görüş alışverişinde yöneticiler bulunuyor ve yöneticiler hem bu sezon planlamasını tabii sezonun şampiyonluğuna tamamlamak istiyorlar. Diğer taraftan da gelecek sezonun planlamasını Mourinho ile birlikte yapıyorlar.
Fenerbahçe Galatasaray'la arasındaki puan farkını 4'e düşürdü. Şampiyonluk yarışı bundan sonra nasıl devam eder? Aydın Cingöz sordu, İbrahim Seten yanıtladı.
Sezon sonuna kadar bu iş kafa kafaya gider diye düşünüyorum ben abi. Ne dersin?
Vallahi gitmesin.
Tecrübelerine de dayanarak soruyorum aynı zamanda.
Gitmesi bizim açımızdan faydalı olur. Biz bu heyecanı yaşamak isteriz. Biz bunu yaşarsak da o dediğin curcuna sezon sonuna kadar devam eder. Gördüğüm kadarıyla gidebilir mi? Valla ben Galatasaray'ın düşüşünü görüyorum. Galatasaray da bu düşüşü olduğunu düşünüyor ki Antalya'ya takımı resmen kaçırıyorlar. 3 günlük kampa gidiyorlar. Kendi işlerinde bazı insanları ayıklıyorlar filan. Ya Galatasaray'da bir kriz var. Galatasaray şimdi Alanya Antalya maçlarından sonra Beşiktaş değil mi?
Beşiktaş.
Şimdi buraları önemli. Yani ben Alanya Antalya maçlarında çok bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum açıkçası. Beşiktaş maçında olabileceğini düşünüyorum bu arada. Beşiktaş'ta bir sıkıntı olabilir. Dolayısıyla ligin gidişatını şimdi 4'te kalırsa 4 ulaşılabilir bir rakam. 4 artı 1'den bahsediyoruz aslında değil mi bu arada? 4 demek yani genel averaj, ikili averajla beraber 5 demek.
Tabii bir de ikili avarajı saymıyoruz tabii şu anda.
Şimdi yükselirse gazı kaçar. Ama böyle düşerse çok arkadan selektör yaptığını Fenerbahçe'nin görürse Galatasaray, o tedirginlik devam ederse Fenerbahçe şimdi Rangers'tan nasıl toparlanacak bilmiyorum. Yani bir rehabilitasyon lazım. Şu 3-1'i nasıl unutacaklar?
Hı hı.
Bir maç daha yapacaklar. Dediğim gibi yıpranma noktaları da benim açımdan önemli. Onu yıprandıktan sonra buradaki Z raporunu nasıl alacak
Yani özellikle bu
Mourinho? Onu eğer becerebilirse, yani mesela tamam abi Avrupa'da bitti. Biz şimdi Galatasaray'da kafa kafayız. Hadi kardeşim son 9 maç. Bir de kupada karşılaşacağız. Hadi Allah hop hop hop.
Enteresan şeyler olabilir.
Yani şu çünkü şu hava oluştu ya, Galatasaray'da oyun kötü. Zaten kötü olmasa iş bu noktaya gelmezdi. Bu 4 puanlık farkın böyle biraz sanki bir anda <clears throat> 2-3 hafta sonra sanki Galatasaray tepe taklak olacak ve Fenerbahçe yakalayıp hatta geçecek gibi bir durumun olması demek bambaşka bir hikaye demek.
Abi Rangers maçında Rangers maçındaki olayı şöyle ıskalama.
Çok zannetmiyorum yani.
Rangers maçındaki Fenerbahçe futbolu şunu gösterdi. Fenerbahçe futbolunun panzehiri varmış. Biraz akıllı olan bir takım bir sürü açığını çok rahat kullanabilirmiş Fenerbahçe'nin. Sanki Fenerbahçe'nin açığı yok. Skriniar geldi. 13 kişilik bir devam için setti çekti geriye. Orta sahada Fred tek başına 5 kişilik oynuyor. İlerideki ikili toplam 78 gol attı filan gibi bir hava vardı. Yani esasında sağladığından daha yüksek bir algısı oluşmuştu takımın. Şimdi şöyle bir şey oldu. Balon şişmişti. Pat diye bir iğneyle orayı patlattı. Şimdi Fenerbahçe balondu patladı manasında söylemiyorum bunu. Olduğundan daha fazla büyütülmüştü hikaye. Şimdi bunun görülmesi açısından o mağlubiyet çok derin anlam taşıyor. Şimdi Fenerbahçe'nin bunu unutturması için yani çata çat bambaşka bir Fenerbahçe sergilemesi gereken bir noktada. Eğer sergileyemezse bunun olumsuzluğu bir kere Fenerbahçe ile maç oynayacak takımların iştahına da yansır. Tamam, Fenerbahçe böyle oynayalım ama dönebilir iş. Fenerbahçe özel hazırlık yapan herkes Fenerbahçe'yi zor duruma sokabilir.
Kolajda bu hafta öne çıkan başlıklarımız bu şekildeydi. Bir sonraki kolajda görüşmek üzere. Hoşça kalın.